Bakamayacaksan nöra, göze gelme Dayanamayacaksan nara, gönle girme Duramayacaksan semada, aşka dönme Dayanamayacaksan nara, gönle girme Duramayacaksan semada, aşka dönme Ama sen ne olursan ol, içinde kal gitme içinde kal gitme. Muslat tamam, ilahlar yalan, aşk yaman olsun. Aşk yaman, aşk yaman. Zaman tamam. Zaman tamam. Zaman tamam. Zaman tamam.